Yemekler pek güzelmiş oğlum.
Afiyet olsun. Ani oldu bu. Bir dahaki sefere kendi ellerimle hazırlayacağım size.
Aa, yemek işinden de mi anlıyorsunuz?
Benim yapmadığım iş kalmadı. Berlin'e ilk gittiğimde lokantada çalıştım.
Ha, yo yo yo. Sen benim hızıma yetişemezsin. İyisi mi sen şişeyi şuraya koy, rahat et. Hadi Halil, ağır gidiyorsun.
Aslında içmem ama siz ısrar ettiniz diye içeyim, eşlik edeyim dedim.
Eşlik öyle olmaz oğlum. Hadi iç bakalım. Hadi çek. Kaldır kaldır. Hadi.
Yavaş Halil.
İzninizle Menekşe'ye bir hediye vermek istiyorum.
Halil.
Şimdi bunu kabul et Menekşe. Bir gün yüzüğümüzü de takarız inşallah.
İnşallah yavrum, inşallah.
İster misin açmamı?
Hı hı. Çok güzel. Ne yaptın sen böyle?
Oğlum zahmet etmişsin.
Dünyaları önüne sersem yine az Menekşe'ye. Beğendin mi?
Çok teşekkür ederim. Taksana Halil.
Şş. Hı hı.
Çok güzel kızım. Yakıştı da. Güle güle kullan.
Hadi bakalım şimdi kaldır. Bari içeri süt söyle. Delikanlı oradan bir süt ver bakalım hadi. <laughs>
Eyvahlar olsun. Çocuğu da kendine benzetecek.
Ana.
Herkesin bir derdi var. Durur içeri. Oğlum. Şşş, bak buraya.
Şşt, lokanta değil burası.
Ya. <laughs>
Getirme oğlum, getirme. Yeter içti.
Ana karışma, damadımla keyif yapıyoruz.
Vallahi ben hayatımda içmediğim kadar içki içtim. Siz devam edin.
Pes etmek yok. Hadi hadi. Çek çek.
Eyvah eyvah.
Anne kalkalım mı?
Hı hı. Hasan, annemin uykusu geldi, hadi.
<laughs> Anam babam siz tavuk musunuz ya?
Hadi Hasan hadi. Halil'in de uykusu geldi.
<laughs>
Yok yok lütfen oturuyoruz.
Yok gidelim.
Şuraları toparlayalım da kalkalım.
Ay bırakın toplarlar.
İyi madem.
Bir muhabbet ettirmediniz be.
Daha ne kadar edeceğiz? Çocuk işe gidecek sabah.
Ben bırakayım diyeceğim ama
Olmaz, içkilisin. Biz taksiye biner gideriz.
Yarın sabah vekaletini almak için notere gideceğiz, unutma.
Hı hı.
Ben sabah dükkan için koşturacağım.
izin verirseniz biz yalnız da gidebiliriz.
Verdim gitti. <laughs>
Sabah alırım seni.
Ben gelirim, buradan gideriz. Yarım saat daha uyumuş olursun.
Tabii tabii.
Oğlum her şey için teşekkürler, hadi.
Sağ olasın.
Bir şey değil.
Bize de buyur.
Hadi.
Elinize sağlık evladım.
Herkesin bir derdi var.
Afiyet olsun.
Durur içerisinde, durur içerisinde,
Seni bırakalım diyeceğim ama evin uzak.
durur içeri.
Arabayla geldim canım ben.
Yaş akar gözüm sızlar. <laughs>
Hadi yavrum sağ olasın.
Sağ ol damat.
Hadi oğlum sağ ol. Sağ ol.
Halil.
Ey canım.
Her şey için teşekkürler. Sabah görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ne oldu?
Ya yani böyle ayağa kalktığımdan beri garibim ya. Galiba oldum.
Bozma içini. Kötü şeyler düşünme. Halil öyle çocuk değil.
Gecenin geri kalanı da benim olsun. <laughs>
<laughs> Yok ya yok.
Hadi ama 12'yi geçmeden doğum günümü kutlamam lazım.
Ne? Bir dakika. Ya bu gece senin doğum günün müydü?
Evet.
Bugün senin doğum günündü. Nasıl unuttum? <clears throat> Ne olur kusuruma bakma.
Kutlamayı hemen başlarsak kusuruna bakmayacağım.
Bak gerçekten içemem.
Hadi aç şunu.
Ah!
<laughs> İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun Zeynep.
Hmm.
<laughs> Hadi bakalım. Bana iyi seneler.
Hmm.